Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni evimin ev turunu yapıyoruz. Bu videoda yeni evimi sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Gerçekten çok zorlu bir süreç olduğu için videolar atamıyordum. Ve bugün yeni evimin ev turunu çekmek istedim. Girişimizle başlayabiliriz arkadaşlar. Giriş bence çok sade, güzel oldu. Daha dekorasyon malzemelerimiz gelmedi ve dediğim gibi dekorasyon malzemeleri olmadan bu vlog çekmek istemiyordum aslında. Ama çok uzun zamandır video atmadığım için bu vlogu çekeyim. Daha sonrasında daha detaylı bir vlog çekeyim diye düşündüm. Yani bu videoda sadece birinci katı göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle burada arkadaşlar çok güzel bir dolabımız var. Bunu ben özel olarak yaptırdım. Ve bence çok güzel oldu. Özellikle bunun aynalı yaptırmamın sebebi var arkadaşlar. Şimdi şöyle benim arkadaşlar Lego'dan böyle Lego yapma şeyim var. Çok fazla Lego yapıyorum ve Lego'dan figürler yapıyorum bildiğiniz gibi. Ve, ve bu figürleri koymam için eski evimde pek fazla yerim yoktu. Ama burada böyle aynı zamanda ışıklı olduğu için dolabın içi buraya koyacağım ve bence çok güzel durur. Aynı zamanda burada çok güzel böyle tatlı, minnak, işte ayakkabı giyerken gerekse böyle çok güzel aynı zamanda ambiyans olsun diye koyduğum böyle bir sandalyemiz mevcut. Koltuk aslında bu arkadaşlar. Sandalye görünümlü birazcık. Bir tane de burada halımız var arkadaşlar. Bu halıyı ben üçlüydü galiba. Trendyol'dan getirttim ve Trendyol'da çok ucuz olduğu için almak istedim bilmiyorum. Bayağı da güzel, kaliteli bir şey çıktığı için kullanmak istedim burada. Bir tane de tablomuz var. Böyle çiçek desenli. Bence çok güzel. Şimdi asansörü önüne aslında böyle buraya çiçekler ve benim duvardan asabileceğiniz böyle nasıl söyleyeyim sarkmalı çiçeklerim vardı. Yosun gibi. Ve onları getirtmek istiyordum aslında buraya ama maalesef onları da koliledim ve getiremedim. Yani onlar da yine diğer vlogumda göreceksiniz. Bu vlogda gösteremiyorum maalesef. Ve içeride de böyle oturmak için çok güzel böyle sandalye takımı gibi bir şey vardı bilmiyorum. Ve onu da getireceğim. Yani bundan sonraki vlogumda daha detaylı göstereceğim sizlere. Burası da arkadaşlar banyomuz. Ee, banyo gerçekten böyle bence çok güzel ve şık oldu. Özellikle ben bu arka plana yani duvar kağıdına bayıldım. Bence çok güzel. Böyle ikili küçük bir sandalye grubu seçtim. Bence çok tatlı ve beni idare ediyor açıkçası. Yani idare eder bence. Bir tane de burada benim en sevdiğim şeylerden biri olan banyo için bu halımız var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir halı. Aşırı kaliteli. Ben çok beğendim. Aynı zamanda ambiyansa da uyduğunu düşünüyorum. Ee, burada arkadaşlar Ee, size şimdi benim bir tane küçük bir böyle hobimden, bağımlılığımdan bahsedeceğim. Ben böyle kupalara bayılıyorum ve kupa toplamaya bayılan bir insanım. O yüzden böyle bir raf, yani buna ne deniliyordu? Galiba raf, kitap rafı gibi bir raf koydurtmak istedim ve bu buraya da böyle kupalarımı dizeceğim hepsini. Şu anlık üç tanesini getirdim. Yani öbür evimde, eski evimde kaldı hepsi. beş on tane falan böyle farklı farklı desenli kupalar var. Hepsini getirdikten sonra daha detaylı bir vlog çekmeyi düşünüyorum. Burada da hani normal bir dolap. Dolapta şimdi sorabilirsiniz neden böyle et işte ürünleri, ne bileyim sebze meyve çok fazla yok. Hepsi paketli gıda. Çünkü arkadaşlar çalıştığım için yani çok fazla ev yemeği yapmaya vakit bulamıyorum. Ve bu yüzden de böyle, e, paketli şipşak hazırlayabileceğim hemen eve geldiğimde ürünler kullanmaya çalışıyorum. Ve işte bir şeyler yapacağım zaman da taze taze alıp yapıyorum. Çünkü yani çok fazla yemek yapan birisi değilim. Ve burada da bir tane abajurumuz var, avizemiz var. Burası da arkadaşlar oturma kısmımız. Böyle farklı bir desen tercih ettim. Duvar, duvar kağıdı için. Böyle küçük de rahat bir oturma yeri, kanepe tercih ettim. Bu da böyle minder görünümlü, çok güzel. Bol bol üstüne yastıklar attım. Bayağı rahat oluyor. Burada da film, sinema işte izlemek bence çok güzel. Geldik evimizin en güzel kısmına. Evet, geldik evimizin en güzel kısmına arkadaşlar. Burası da bizim böyle koltuklar, işte ne bileyim kahve içmek için çok güzel bir oturma alanımız yine aynı şekilde. Burada genelde kahve falan içiyorum ama çok fazla takılmıyorum burada. Genelde ben bu yastıklı bölümü çok sevmiştim. Yani o yüzden yastıklı bölüme çok oturuyorum. Ee, burası da böyle farklı bir alan oldu aslında. Bayağı beğendim ben. En çok beğendiğim kısım da şurası aslında arkadaşlar. Bu ışıklar e, kendim yaptım arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi benim hani duvara asabileceğim bitkiler var ya, işte onlarla, onların artıklarıyla bu avizenin üstünü kapatmak istedim. Yine aynı şekilde mutfaktaki dolaplardan var. Bir tane de halımızla işte böyle çiçeklerimiz var arkadaşlar. Bu da ne arkadaşlar? Bu çok güneş isteyen bir bitki olduğu için aslında ben bunu eski evimde odamda saklıyorum ve orada çok güneş almıyordu. Ben de sonradan bunu balkona koymuştum ve e, sonradan da buraya getirmek istedim. Bu çok fazla güneş, güneş istiyor ve ismini unuttum, ismini bilmiyorum. O yüzden böyle pencere önüne koydum. Burası fazla fazla güneş oluyor gündüzleri.
Ve son olarak arkadaşlar burası da evimin bahçesi. Küçük ama beni idare eden çok tatlı bir bahçe. Yani burada oturup kitap okumak için sabırsızlanıyorum. Bence çok güzel. Yani ev turumuz bu şekildeydi. Şimdilik size sadece birinci katı gösterdim. Aslında üç katlı bir ev arkadaşlar ve üçüncü katı böyle nasıl söylesem çatı katı gibi bir şey ve orada çok fazla yani yaşam alanı mevcut değil. Orayı muhtemelen ofis gibi bir yer yaparım. Neyse arkadaşlar, ev turumuz bu şekildeydi. Daha detaylı bir ev turunun gelmesini istiyorsanız ve videomu beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.